Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. 7. sınıf Arapça 2. dönem 2. yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ve ders kitabının cevaplarına ulaşabilirsiniz. Rabbim gireceğiniz bütün sınavlarda yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Haydi bismillah, yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıdaki paragrafı Türkçe'ye tercüme ediniz. Vulide doğdu. Es-Sultan Muhammed el-Fatih. Fatih Sultan Mehmet, Fatih Sultan Mehmet doğdu. Fi Medineti Edirne. Edirne şehrinde doğdu. Ve tüveffiye fi İstanbul. Ve İstanbul'da vefat etti. Tüveffiye. Ve huve o Es-Sultanü Sabi' 7. sultandır. Fit Devletil Osmaniye. Osmanlı Devleti'nde 7. sultandır. Arkadaşlar bunu yazalım. Şöyle yapalım. Bakın Vülide Sultan Muhammed El Fatih. Fatih Sultan Mehmet doğdu. Fi Deda. Medineti Edirne. Edirne şehrinde doğdu. Ve tüveffiye ve vefat etti. Fi İstanbul. İstanbul şehrinde. Pardon, İstanbul'da vefat etti. Şuraya yazalım. Fatih Sultan Mehmet Edirne şehrinde doğdu. Edirne şehrinde doğdu ve İstanbul'da vefat etti. Nokta. Geldik şurayı çevirelim arkadaşlar. Burayı çevirdik. Ve huve Sultan-ı Sabi fi Devletil Osmaniye. Osmanlı Devleti'nde 7. sultandır. O Osmanlı Devleti'nde 7. sultandır. Bu şekilde burayı çevirdik arkadaşlar. Aşağıdaki boşlukları parantez içinde göre düzenleyiniz. Ene arkadaşlar ben ettehizu alıyorum. Eşşahsiyat el misaliye örnek şahsiyetleri kudve.
Örnek şahsiyetleri kudvetün rol model alıyorum. Li nefsi kendim için. Kendim için örnek şahsiyetleri model alıyorum. Arkadaşlar aşağıdaki boşlukları parantez içlerine göre düzenleyiniz demiş. Parantez içinde bize bakın burada eşşahsiyat el misaliyeyi vermiş. Sadece yerleştirdiğimiz kelime parantez içindeki kelimeyi aynen buraya yazıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burada yazmadan şöyle bir yöntem yapacağım. Bakın burada bakın şu kelimeyi aldık. Şuranın boşluk olduğunu düşünün. Buraya aynen dikte ettik. Yani bir nevi aslında buradaki amaç size yazı çalışması yaptırmak. Çeviri de istememiş. Enettehizu. Ben alıyorum. Eşşahsiyat el misaliye. Örnek şahsiyetleri alıyorum. Ne alıyorum? Gudve. Model, rol alıyorum. Linefsi, linefsün, si, kendim için. Linefsi, kendim için. Burada da arkadaşlar ene ettehizu. Ben alıyorum. Gudve, model. Linefsi, kendim için. Kimi? Es-Sultan Abdülhamid Es-Sani. İkinci Abdülhamid'i örnek alıyorum. Kendim için ikinci Abdülhamid'i model alıyorum. Ettehizu alıyorum. Model diyebilirsiniz, rol diyebilirsiniz. Ene ettehizu ben alıyorum. Altını çizdiğim kelime yine Es-Sultan Muhammed El-Fatih. Fatih Sultan Mehmet'i alıyorum. Bu altını çizdiğim bölümü aynen buraya yazıyoruz arkadaşlar. Gudve li nefsi. Örnek alıyorum. Model alıyorum. Kim için? Kendim için. Fatih Sultan Mehmet'i kendim için örnek alıyorum. Ene ettehizu gudve li nefsi. Bu kelimeyi yine aynen buraya yazacağız. Şu altını çizdiğim yeri arkadaşlar. Aynen şuraya yazacağız. Selahattin Eyyubi. Selahattin Eyyubi'yi kendim için örnek alıyorum. Ene ettehizu Mustafa Kemal Atatürk. Mustafa Kemal Atatürk'ü alıyorum. Buraya yazıyoruz. Gudve li nefsi. Kendim için örnek alıyorum. Mustafa Kemal Atatürk'ü kendim için örnek alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar şu altını çizdiğim noktaları arkadaşlar parantez içinde verdiği noktaları buraya aynen yazıyoruz. Aşağıdaki kelimeleri uygun bir cümle haline gelecek şekilde eşleştiriniz ve Türkçelerini yazınız demiş. Salatül fecr, sabah namazı. Gable şurûkü şemsi, güneşin doğuşundan öncedir. Şuruk arkadaşlar şark doğuydu, şuruk doğuş. Sabah namazı güneşin doğuşundan öncedir. Şöyle yazalım o zaman. Şöyle önce eşleştirelim sonra yazalım. Sabah namazının hatta şöyle yazalım arkadaşlar bir saniye. Sabah namazı Sabah namazı güneşin doğuşundan öncedir. Doğuşundan öncedir. Bu şekilde bunu yazdık. Sabah namazı güneşin doğuşundan öncedir. Ve arkadaşlar ikinciye geldik. Salatu zuhur. İkinciye eşleştirelim. Salatu zuhur. Eşleştirmelerimizi yapalım. Salatu zuhur. Öğle namazı arkadaşlar ne zaman öğle namazı? Sabah namazından sonra diyebiliriz veya ikindiden önce diyebiliriz. Şimdi bakacağız. Öğle namazı gable salatul asr. İkindi namazından öncedir arkadaşlar. İki seçeneğimiz var. Bu seçenek var burada. Öğle namazı, salatü zuhur, öğle namazı gable salatül asr. İkindi namazından öncedir. Salatül asr, ikindi namazı öğle namazından sonradır ibaresi olabilir. Öğle namazından sonradır ifadesi olabilir veya akşam namazından öncedir ibaresi olabilir. Hemen bakıyoruz. Öğle namazından sonra var mı burada? Bakalım. Evet var. Salatül asr ikindi namazı ba'de sonradır. Salatül zuhur öğle namazından sonradır. Geldik. Salatül işa yatsı namazı akşam namazından sonradır diyeceğiz. O da burada arkadaşlar. Şimdi bunların yazalım. Şuradaki ibareye göre yazıyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani eşleştirdik. Bakın salatül işa yatsı namazı ba'de sonradır. Gurubüş şems. Pardon, gurubüş şems. Pardon. Şurada bir şunu siliyorum arkadaşlar. Pardon. Şunu yanlış eşleştirdik. Hemen bir tanesini atlamışız. Akşam namazı bir dakika. Şu. Salatül mağrib akşam namazı ba'de gurubüş şemsi. Ba'de gurubüş şemsi. Güneşin batışından sonradır. Salatül işa yatsı namazı ba'de salatül mağrib akşam namazından sonradır. Bu şekilde eşleştirmemizi yaptık. Tekrar bakalım. Şöyle şunu şuraya çekelim. Salatül fecr sabah namazı gable şuruk şemsi güneşin doğuşundan öncedir. Salatü zuhur öğle namazı gable salatül asr öğle namazından ikindi namazından öncedir. Salatül asr ikindi namazı ba'de sonradır. Salatü zuhur öğle namazından sonradır. Salatül mağrib akşam namazı ba'de sonra gurubü şems güneşin batışından sonradır. Salatül işa yatsı namazı ba'de salatül mağrib akşam namazından sonradır. Hemen yazma işlemimizi yapalım. Şu ikinciyi şuraya yazalım. Neresi bunun devamı? Burası arkadaşlar. Onu göz önünde bulundurun. Öğle namazı Öğle namazı ikindi namazından sonradır. Namazından sonradır. Salatül asr ikindi namazı pardon, bunun devamı. Arkadaşlar sonradır dedik burada, özür diliyorum. Öncedir diyeceğiz. Bir dakika. Öncedir. Nokta. İkindi namazı öğle namazından sonradır. İkindi namazı öğle namazından sonradır. Nokta. Akşam namazı güneş battıktan sonradır. Güneşin batışından sonradır. Akşam namazı güneşin batışından sonradır. Veya güneş battıktan sonradır. Yatsı namazı akşam namazından sonradır. Yatsı namazı akşam namazından sonradır. Nokta. Evet, şunları şöyle çekelim gözüksün. Boşluk olmadığı için arkadaşlar burayı yazdık. Evet, şu şekilde ok yönlerine dikkat edelim. Salatül fecr sabah namazı kable şuruk şems güneşin doğuşundan öncedir. Salatü zuhur öğle namazı kable salatül asr ikindi namazından öncedir. Salatül asr ikindi namazı öğle namazından sonradır. Evet, buraya geldi. Salatül mağrib akşam namazı güneşin batışından sonradır. Yatsı namazı akşam namazından sonradır. Evet, bu şekilde eşleştirmelerimizi yaptık arkadaşlar ve geldik diğer ibarelere. Aşağıdaki cümleleri Türkçe'ye tercüme ediniz. Zehebe gitti. Kim? Et-talibi öğrenci. Nereye? İlel umre. Umreye. Fil yevmil aşir. 10. gününde. Neyin 10. gününde? Min Ramazan. Ramazan'ın 10. gününde Umre'ye gitti. Öğrenci Ramazan'ın 10. gününde Umre'ye gitti. Bu cümleyi Türkçe'ye şöyle hemen çevirelim. Öğrenci Ramazan'ın 10. gününde Umre'ye gitti. Umre'ye gitti. Bir de arkadaşlar şöyle göstereyim. Zehebe gitti. Kim? Et talib öğrenci. Nereye? İla ea. Ne? El umre umreye. İlel umreti. Fil yevm günde. Hangi günde? El aşir 10. günde. Min Ramazan. Ramazan'ın 10. gününde. Geldim. Salleytu kıldım. Salat-ı teravih. Teravih namazını. Fi Cami'i Sultan Ahmet. Sultanahmet Camii'nde teravih namazını kıldım. Onu da şuraya yazalım. Sultan Ahmet Camii'nde teravih namazını kıldım. Bu da bu şekilde. İstema'tu duydum. İlâ tilavetil Kur'an. Kur'an tilavetini duydum. İşittim, duydum. Minet tilfaz televizyondan. Televizyondan Kur'an semi'a, istemi'a işitmek, dinlemek arkadaşlar. Dinledim diyelim biz buna, duydum demeyelim. Televizyondan Kur'an tilaveti dinledim. Semi'a olursa işitmek, duymak oluyor. İstema'a arkadaşlar. İstema'tu işittim, dinledim yani. İlâ tilavetil Kur'an. Kur'an tilaveti minet tilfaz. Televizyondan Kur'an tilaveti dinledim. Salle kıldı. Ali kıldı. Salate zuhur öğle namazını ma'al cema'a. Cemaatle öğle namazını kıldı. Ali cemaatle öğle namazını kıldı. Salleyna kıldık. Salatel fecr sabah namazını fil mescid. Mescitte sabah namazını kıldık. Mescitte sabah namazını kıldık. Zehebet tullâbü. Zehebe gitti. Et tullâbü öğrenciler. İlel mescid mescide. Ma'al muallimi öğretmenleriyle birlikte öğretmenleriyle mescide gitti. Ben şunu da öğrenciler öğretmenleriyle Mescide gitti. Bu şekilde arkadaşlar burayı da çevirmiş olduk. Zehebe gitti. Ettullâbi öğrenciler ilel mescid. Mescide ma'al muallimi. Öğretmenleriyle birlikte, öğretmenleriyle diyebiliriz. Evet, geldik. Arkadaşlar burada aşağıdaki sorulara örnekteki gibi cevap veriniz. Örneğimizde arkadaşlar bakın. Menit talibul evvel. İlk öğrenci kimdir diyor. Bakın şurada şöyle bak, el evvel ilk öğrenci, et talibu men kim? İlk öğrenci kim? Direkt huve zamirleri var. Hemen arkadaşlar bakın. Ahmet ilk öğrenciymiş. Sonra ikincisi bu. Üçüncüsü bu. Dördüncüsü bu. İsimleri yazıyor burada. Ahmet, Ali, Hasan, Fatih. Bu ismi okuyamam. Abdü mü? Neyse arkadaşlar. Barış, Sami, Muhammed, Kenan, Şamil, Akif, Hüseyin. Bu şekilde sorduğuna göre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane öğrenci var. Bize burada buna göre doldurmamız söylüyor. Menit talibüs sani. İkinci öğrenci kim? Ali arkadaşlar. Ali'yi biz buraya yazacağız. Ali'yi yazacağız. Hemen şuradan klavyemizi alalım. İkinci öğrenci kim diye soruyor. Ali. Hemen buraya huve Ali. Oradan bakıp yazacağız. Bu tarzda çıkarsa arkadaşlar kolay bir sınavınız. Daha çok böyle yazı yazma üzerine ve hani zaten cevapları sorularda veriyor. Menit talibü salis. Üçüncü öğrenci kim? 1, 2, 3. Kim? Arkadaşlar Hasan. Hasan hemen buradan bakıp yazıyoruz. Hasan. Hasan. Geldik. Menit talibü Rabia. 1, 2, 3, 4. Kim? Er-Rabia. Dördüncü öğrenci kim? Fatih. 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 Yazdık. Bu kim? <clears throat> Evet. Menit talibül hamis. Beşinci öğrenci kim? Beşinci öğrenci kim? Men kim demek? Abdü ya da Ubeyd. Pardon arkadaşlar. Ubeyd. Yanlış okumuşum. Ubeyd. Şöyle hemen onu da yazıyoruz. Ubeyd. Ubeyd. Yazdık. Menit talibü sadis. Altıncı öğrenci kim? Hemen bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Barış. Hüve Barış. O Barış'tır. Menit talibu Es-sabi'a. Yedinci öğrenci kim? 7'ye bakalım. Kimmiş yedinci öğrenci? Barış'tan sonra Sami geliyor. Sami. Bu şekilde arkadaşlar aynen yazıyoruz. Sami.
Şimdi arkadaşlar bakın o direkt huve Ahmet. O Ahmet'tir. Huve Ali. O Ali'dir. Huve Hasan. O Hasan'dır. Huve Fatih. O Fatih'tir. Huve Ubeyd. O Ubeyd'tir. Huve Barış. O Barış'tır. Huve Sami. O Sami'dir. Men kim? Et talibu. Et talib öğrenci. El evvel birinci, es sani ikinci, es salis üçüncü, el rabi' dördüncü, el hamis beşinci, es sadis altı, es sabi' yedi, es samin sekiz burada yok. Es tasiye 9, el aşir 10. demek arkadaşlar. Bunu da burada tekrar etmiş olduk. Arkadaşlar bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki yazılı hazırlık videosunda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Bütün sınavlarda Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Hepinize başarılar diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizlerin üzerine olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.